Merhabalar benim değerli kıymetli dostlar. Biz gene çıktık dışarılara Ercan Bey ile birlikte. Dışarıda bol yağmur var. Ve biz de Ercan'la birlikte galeriyi gezelim dedik. Bugün hafta sonu. Talha Bey bugün hafta sonu için hadi beni gezdirin canım sıkılıyor dedi. Biz de aldık Talha ile Ercan'ı galeriye geldik ve hem burada yürüyüş yapacağız hem de biraz sizlerle gezeceğiz. Bakın burada böyle salatalar koymuşlar. Tarihi geçtiği için bu salataları birer euroya koymuşlar. Salamlı, sosisli.
Bugün son gün, son gün.
Bugün son günüymüş. Bakın böyle hazır salatalar var. Burası Rewe efendim. Rewe'deyiz. Böyle karpuzları falan koymuşlar, dilimlemişler. Bakın bu şekilde. E böyle buzluk, buranın, bunlar buzluk. Buzlukların içinde koymuşlar, böyle dilimlemişler. Buradan alıyor İnsanlar. Bunlar da birer euroya düşmüş. Meyve salatası içinde hani ikişer üçer tane atmışlar. Hani böyle kan şekeri düşen, gezerken hafif diyette olan hanımlar için falan ideal bence. Çok da normal fiyatı bir seksen dörtmüş. seksen dört sent kar yapacaksınız. Böyle karpuzlar. Efendim burası komple meyve. Bakın her çeşit meyveler bulunmakta. Korkuyorum da birisi görecek diye de. Siz bakın işte. Komple meyve efendim. Ney Talha?
Sodayı aldın mı sen yanına?
Aa, arabada kaldı. Üzümler. Siyah üzüm güzelmiş Ercan. Ben severim, iki euro beş. Aa bak kayısı. Bu kayısılar çok güzel efendim. Ercan giderken alalım.
Tamam.
Ee, şeker e, şekerli kayısı üç yüz elli gramı doksan yedi sente düşmüş. Türkiye'nin mi nerenin orayı bir türlü çözemedik.
Antalya.
Antalya'nın vallahi mı? Aa vallahi Antalya dostlar bakın. Antalya Ercan alalım dönüşte. Antalya'nın kayısısı kurban olurum. Uy.
Emel'in o taraf.
Emel senin oranın kayısısı. Az kalmış Ercan.
Burada.
Dönüşte alalım.
Tamam alırım.
Gördünüz mü arkadaşlar, Antalya'nın kayısısı ta bizim burada geziyor. Ay çok mutlu oldum. Ya kendi ülkeme olan bir şey olunca o kadar mutlu oluyorum ki.
<laughs> Gözlerinden yaş mı geldi?
Bura böyle arkadaşlar meyve. Olduğuna meyve. Hadi biz şöyle biraz gezelim. Gerekirse gene buraları gezeriz. Komple meyvesi var buranın. Buralarda aynı şekilde efendim hep komple meyve. Ananasından tutun yani aklınıza gelen her türlü. Oralarda sebzeler efendim. Komple sebze. Evet şimdi biz biraz gezelim. Nereleri gezelim?
Gezelim ya gel. Dışarı gezelim gel.
Buralarda kıyafetler var.
Aa bugün cumartesi ama pazar bitti.
Bugün cumartesi. Şöyle içeriye bakalım.
Pazar oraya değil mi?
Bir bakayım dur.
Ben konuşmayayım. Çünkü işçi de tam yanımda. Böyle buralar komple güya indirimdeymiş efendim. Böyle mayolar var. Mayolar ne kadarmış? Mayolar da on beş liradan on üçe düşmüş. Buralar komple. Hani her şey var da işçiler ters ters bakıyor. En güzeli çıkmak. Hani Talha nerede? Ya gönderme ya. Ah Ercan. Burası dönerci. Bura bizim galerimiz efendim. Evet dostlar, bakın burası bir dönerci. Burada her şey var. Kıymalı pideler. Bakın burada döner yapıyor. Bir ay moment diyecektim ama. <laughs> Okey, tamam. Döner yapıyorlar. İçi bol etiyle birlikte. Güzelce hemen sardı onu. Dedim ama duymadı. Biz dedi yaparken çekelim dedik. Burada da böyle bir lahmacun içine salata falan koyuyorlar. Her çeşit zevkinize kalmış. Salatanın içine sarıyorlar. Ne kadarmış fiyatları? Vitois da
beş lira Selma, tamam.
beş euroymuş efendim. Bakın burada her şey var. Peynirli, değişik salatalar, marullar, kıraat salat, kırmızı lahana, soğan. Bunlar da döner etleri. Burası galerimizde yeni açılan bir dönerci dükkanı ve Almanya'daki dönerlerimiz bu şekilde yapılıp müşterilerine servis ediliyor. Evet, gelin bakalım. Hemen yanında güzel bir Çin restorantı var. Pardon, burası Amerikan galiba pizza yeri.
İtalyan.
İtalyan mıymış? Bakın İtalyan pizzaları. Böyle. Bu şekilde makarna salataları var. İtalyanlara özgü. Burası da Çinliler için. Bakın uzaktan da çekiyorum çünkü yasak. Çinlilerin sushi mi? Sushileri. Hemen burada da gene Asya Çinlilere ait makarnaları var.
Makarnası bunların meşhur.
Bakın burada hep acayip işleniyor.
Burada yeni. Burada yeni açtım.
Evet, fazla da çekemiyorum. İnsanlar biraz şey yapıyorlar ama. Bakın şöyle uzaktan çekeyim siz görün. Burası da Çinlilere özel. Evet, bakın bu şekilde. Ama acayip tutuluyor. Acayip. Bakın bura bayağı bugün kalabalık. Hani Türkiye'de sosyal mesafe deniyor ya, bizim buralar da aynı, hiçbir farkı yok. Yani Avrupa'sı, şurası burası diye bir şey yok dostum. Burası da Bäckerei efendim. Burada da kahvenizi içiyorsunuz. Bakın böyle değişik
Pastacı, ekmekçi,
her şey var. Kahvenizi alıyorsunuz. Yanında da böyle
Kahve burada da içebiliriz.
hangisi olabilir derseniz bakın böyle bu şekilde pastaları var.
Kahveyi burada içebiliriz.
Hemen karşı tarafta McDonald's var.
McDonald's. Kahveyi burada da içebiliriz değil mi?
Evet, biz kahve alalım mı?
Pastamız da var. Pasta da yeriz.
Evet, yok pasta yemeyeceğim, ben yürüyüşteyim. Evet, ben şimdi Ercan'la birlikte biz birer kahve içeceğiz. Evet, bakın böyle sandviçler yapmışlar arkadaşlar. Hem siyah ekmeğin içinde böyle tam tahıllı. Bakın böyle güzelce hemen tertemiz mis gibi.
Kız pastalar da var. Pasta yersin.
Çekiyorum ama sorun olmaz. <laughs> Ben Türk zannettim.
İş tane diyor.
<laughs>
Was?
Burada da pastalar var efendim. Bakın çeşit çeşit. Böyle bir dilim pasta. Bir toysa ein Stück. Duymuyor.
Was kostet das? Ein Stück?
Sesimi duymuyor benim.
Ja, gucken. Was kostet ein Stück? Drei Euro, üç lira tanesi.
Bir tane pasta üç euroymuş dostlar.
Das Milch, ne?
Şuradan seçtiğiniz herhangi bir pasta üç euroymuş. Bence pahalı. Bana sorsanız hani değmez.
Ähm, was kriegst du?
Çünkü hani üç euroya şu verileceğini ben şey yapıyorum. Burada krosonlar var. Kahvaltı falan da yapılıyor. Bakın böyle. Değişik değişik. Bence çok güzel. Hani bunlar hadi okey yenir de o pastalara yazık. Biz kahvelerimizi alalım Ercan Bey'le birlikte. Birer kahveleri içelim.
Nerede oturalım?
Şöyle başa geç Ercan. Talha sen al. Talha sen bir şey istemiyor mu? Talha'nın gözü McDonald's'ta. Biz kahvemizi içelim, sonra da McDonald's'a gideriz. Ercan Bey'le kahvelerimizi aldık. Ercan sütlü ve şekerli. Ben tabii ki her zamanki gibi sade kahve içiyorum. Ay şu bebeğin güzelliğine bakın. <laughs> Ay maşallah.
Selma sen şeker süt almıyorsun.
Hayır, ben şeker süt almıyorum.
Ben seviyorum, ben alacağım.
Evet dostlar.
Hala sen de git karşıda otur da gel.
Böyle Talha sen de karşıya git.
Evet.
Alo. <laughs>
Sen de git karşıda otur oyna.
Evet. E, şimdi biz kahvemizi içelim arkadaşlar. Biraz sonra gezmelere kaldığımız yerden devam edelim.
Talha sen çeksene bizi anneyle.
Evet, Talha Bey biz kahvemizi içtik. Talha Bey de Happy Meal'ini aldı. Böyle bir Happy Meal aldık efendim Talha'ya. Talha da içinde bu meyve karışımı, elmalı.
Burada değil mi?
Bu da içeceği, pomesi, bir de nuggets'ini, nuggets aldı efendim böyle.
Burada değil mi?
Bunları yiyecekmiş. İçinden de atsana Talha. Böyle bir oyuncak çıkmış. Ama Talha bunlarla oynamıyor. Biz de bunları biriktiriyoruz. Türkiye'ye gidersek bir isteyen çocuklar olursa ver bakayım bana ver. İsteyen bir çocuk olursa onlara hediye veriyoruz. Böyle bir şey. Bizim evde bunlardan çok fazla var. Talha böyle biriktiriyor. Ercan'dan biz de Talha'nın yemeğini yemesini bekliyoruz. Değil mi Talha? Evet, Talha'ya afiyet olsun. Birazdan beraber olalım. Evet dostlar, bizim gezmelere devam. Talha gene arka planda geziyor. Evet, şimdi biz galerinin böyle birinci katındayız ve dışarıya gidiyoruz. Hemen buraya markalı bir yer burası. Bayağı pahalı bir yer. Bu şu yerin Olimpiyat markalı olan yerin gömleklerini koymuşlar. Marka yani, bildiğiniz marka ve çok pahalı. Buraya indirime koymuşlar. Hani şu Türkiye'de marka marka diyorlar ya, pahalılık. Yani burada indirimde şu an. Hadi buyurun sanatçılar, çıkın gelin alın. Oğlum yeter artık, yediklerini sindir. Bakın efendim şuradaki ayakkabılara. Bu ayakkabı, şu gördüğünüz siyah ayakkabı var ya, yüz kırk liradan yüz euroya düşmüş. İşte buranın gömlekleri de orada indirimde. Şu bir tane kemer otuz euroya düşmüş, yetmiş eurodan. Bakın şunlara. Ya şahsen ben şuna şu parayı vermem. Şu ışıl, bakınsana gri rengi ayakkabının yüz otuz eurodan seksen dokuz yani doksan euroya düşmüş. Bunun moda diye giyiyorlar işte arkadaş. Yok arkadaş, ben onu giymem bile. Şu ceketlere güya bura markalı şu an indirimde. Hani şu giyiyor ya sanatçılarımız. Ay şunları da moda diye giyiyorlar ya, ben anlamıyorum. Burası da böyle e, takıcı, bijuteri. Her şey var yani. Türkiye'de bijuteri diyoruz ya. İşte öyle bir şey. Aradığınız her türlü takı malzemeleri, takılar, şapkalar, hani aksesuarlar. Kendiniz dizayn edebiliyorsunuz. Ve de gelip alabiliyorsunuz. Burada da dondurmacı var. Burası İtalyan, hakiki İtalyan dondurmacısı. Hayır Talha. Evet.
Ha, pazar olsaydı yukarıdan çok
Evet, şimdi biz çarşımıza geldik efendim. Burası e, nereyi dereceğim, buraya ne diyorlardı?
Güzel.
Südemark efendim, bakın kilisesinden belli oluyor. Buraya pazarın kuru, o kısma pazar kuruluyor. İşte böyle bir yer. Bu da böyle bir kilise. Şöyle çekeyim size. Durun. Çekebilirsem bakın tarihi bir kilise. Üstünde de horozları var bu kiliselerin. Tam net gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın böyle. Hiçbir yani tarihlerine hiçbir şekilde hani şey vermiyorlar, zarar vermiyorlar biliyor musunuz? O kadar güzel koruyorlar ki tarihlerine. Yani güzel bir şey bence. Yani hiç yani özenle bezenle bakıyorlar. İnsanların yüzünü çekti mi inşallah başımız belaya girmez. Talha azıcık yediğini sindir. Burada da adam oturmuş köpek için para topluyor. Şu an köpeği yok galiba, götürmüş. Ya bir yere gitti. Burası da Almanya'da biliyorsunuz çiçekçilik çok çok ön planda. Her bir yerde böyle çiçekçiler görebiliyorsunuz. Bakın her rengarenk çiçekleri satıyorlar ve gerçekten de çok pahalı. Gezmelere devam. Evet efendim. Yani bayağı bir kalabalık bugün. Ben maskemi taktım. Ercan çıkardı. Talha çıkardı. Bizimkileri göstereceğim de diğer insanların yüzleri gözüktüğü için
Olsun ya biz.
sizi de çekiyorum ama. Bakın burada da saatler var. İndirimdeymiş efendim. Takılar var. yüzde altmış indirimde. Rossmann burası. Gene böyle bir beka. Beke'de oturuyor insanlar. Kahve içiyorlar. Hani pastasını, her şey işte. Anam anlayın. <laughs> Kafam karıştı diyemedim. Burası da Holm Pasajı. Daha önce sizinle gezmiştik. Burası da tarihi bir yer. Tarih hani bizde var ya, tarihi çarşılar falan deniyor. İşte orası da öyle bir yer. Çok büyük bir yer değil ama yine de birkaç tane dükkan var içeride. İşte bizim çarşımız bakın bayağı kalabalığız. Hani diyorlar ya Türkiye'de sosyal mesafeye uyulmuyor falan diyen bazı arkadaşlar. Bakın Avrupa. Hiç kimse kimsenin sosyal mesafesine uymuyor. Her yer tıka basa, kalabalık. İnsanlar iç içe. Vallahi hiç de bakın kimse şikayetçi değil halinden. Ama maşallah bizimkilerin eline kaldı mı de hemen kendi zıt gördükleri bir şey olunca hemen lafı yapıştırıyorlar. Bakın buraya niye bu Avrupalılar sesini çıkarmıyor? Burada da gene online, online'in indirimleri var.
Milyon uzun oldu mu kız?
Evet dostlar, şimdi ben bir H and M'e girdim. Çaktırmadan bakıyorum. Bakın böyle elbiseler var yazlık. Bu şekilde. Çift tane çıkarmışım. Anam anam anam. Neyse onu da alalım. Bakın şu elbise. Nasıl sizce? Böyle biraz zayıf olsam alırdım. on liraymış. Bakın buralarda böyle balonlu diyorsunuz.
Hı hı. Güzel. Bak.
Bakın böyle bir elbise var.
beş doksan dokuz.
Bu da böyle. Uf, bayağı ağır bu. otuz euro, altmış eurodan düşmüş.
Evet. Uzunluğu da çok güzel.
Bayağı, hı hı. Ben şu renkleri çok seviyorum dostlar. yedi euroymuş ama işte ben giyemem.
Hiçbir şey.
Bu bayağı bir açık.
Evet.
Böyle siyahlı beyazlı bir elbise var ama bu indirimde değil. Burada var. Bakın burada böyle. Şu güzelmiş böyle pantolonun falan üzerinde.
Hı, on üç lira.
Değil mi?
Evet.
Böyle güzel düğünlük falan böyle gezmek. Ay bu çok güzelmiş Ercan.
Hı.
Bedeni kaç? X S. Küçük bu. O kırmızı. Burada şu an indirim var dostlar. Her yerde bakın. Ercan bunu bir çekeyim mi?
Tamam, geliyorum geliyorum.
Şuraları göster.
Dur geliyorum.
Gel buraya da gel.
Hı hı.
Ercan'dan kameraman. Kameraman Ercan Bey.
Yani.
Bakın bu da çok şıkmış. dokuz euro. Bizim kızlar giymez mi Ercan şunu?
Kendileri bakması lazım ya. Bilmiyorum ki.
Gelmiyorlar. Hem de otuz altı beden. Çok şıkmış.
Evet.
Ya hiçbir şey arkadaşlar. Bakın yirmi eurodan dokuz euroya düşmüş.
dokuz lira.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir gezelim. Bakalım hoşumuza giden bir şey olursa alırız. Alırsak da sizlerle paylaşırız.
Evet. Hoşça kalın.
Evet. Güzel bir eğlencenin ardından efendim. Şimdi millet kaçışıyor çünkü acayip bir yağmur geliyor. Bakın gökyüzüne. Gökyüzü şu an simsiyah ve hala saat çok erken. Ama millet kaçışıyor. Yağmura tutulmak istemiyorlar. Bu arkadaşımız da ben çekemedim. Belki telif hakkı olur diye Michael Jackson'ın müziği vardı. Şimdi biz geldiğimiz gibi gidiyoruz. Yazık, yoruldu çocuk. Bayağı biz eğlendi. Biz yağmur yağar mı diye bekliyoruz ama şu an için dışarı simsiyah oldu. İnsanlar şey, işte şu müzikte telif hakkı olmayacağını bilsem size çok güzel oynuyor aslında. Şöyle uzaktan çekeyim de. Korkuyorum yani başım ağrımasın böyle şeylerde diye.
Şu an yağmur yağıyor tepemize. Ay çekilin ya. Çekilsene. Belki telif yerim deme. En iyisi yeter bu kadar. Ve biz gideriz. Evet efendim. Artık biz alışverişe gidiyoruz. Alışverişte görüşmek üzere. Şimdilik.
Ne alışveriş ya?
<laughs> Ercan alışveriş deyince kalbi duruyor.
Dondurma.
Dondurma yok Talha, çok yedin.
Niye? Sen kendine bak.
Göbüşünü erit.
Sen kendine bak.
Aa, ben kendime bakıyorum. Loto oynayalım mı arkadaşlar? <laughs> Loto deyince de Ercan'ın morali bir bozuluyor. Evet dostlar, biraz sonra alışverişte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar dostlar. Artık videomuzun sonuna geldik. Ve dışarıda gezdik, tozduk, dışarıda yedik, içtik değil mi Talha?
Evet.
Sonra alışverişimizi yaptık, hafta sonumuzu biz bitirdik. Yarın pazar, hiç her yer kapalı burada, hiçbir yere çıkmayacağız. Herhalde evdeyiz çünkü dışarı acayip yağmurlu. Değil mi Talha'cığım? E ne yaptık Talha bugün çarşılarda?
Em, kıyafet falan aldık.
Kim aldık?
Sana.
<laughs> Bana aldık. E Talha yapma öyle. Evet bana kıyafet. Ha, fazla bir şey almadım ya, uyduruk iki bir şeylerden indirime gelmişti. Bir de ablalarına ne aldık?
Em, bunu aldık.
Saç değil mi?
Evet.
Saç kıvrılar, kıvrıştırıcısı mı deniyor öyle bir şey. Evet efendim. Ercan Bey de gelsin bana yardımcı olsun. Talha Bey'e kalırsa işimiz zor.
Ne?
Talha sadece. Ercancığım gene sinirli. Ay gel bab çekmeyeyim. I, ı, I, ı.
Hmm.
<laughs>
Bu ne Selma? Beni delirttin ya. Vallahi öldüreceğim bak seni.
Ercan alışveriş. Efendim Ercan'ın normal yapısı bu.
Ben işten neden çıkıyorum arkadaşlar?
Alış.
Nasıl gördünüz?
Ercan'ın normal yapısı bu. Alakası bile yok. Mahsusdan böyle şeyler yapıyor.
<laughs>
Normalde hayatta yapmaz.
Ben burada oturacağım.
Kalk Talha.
Anne, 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 anne,
Yani orada otursun.
Ben aldıklarımı
Ben çekeyim.
anne, anne,
Tamam ben
göstereceğim sana.
anne,
Al Ercan'cığım burayı
çekeyim versin.
anne,
tut.
Tamam dur.
anne, anne,
Gel şöyle. Tuğçe aldığım o gömleği versene.
anne, anne, anne.
Evet.
Gel şöyle.
Dur bir anne, anne.
Evet efendim kendime şöyle bir tane bir e, bluz gibi, elbise gibi, hani pantolonla falan olun al, yani giyilen güzel bir kıya üst taraf aldım. Bakın bu e, sekiz euroya düşmüş, yirmi euroda.
Hı hı.
Pinki'den aldım. Hani böyle altına bir tight veyahut da bir dar bir streç pantolonla şık olur dedim. Hem de böyle güzel, ağır, hoşuma gitti. Bir tane aldım. Bakalım giyersek giyeriz, giymezsek birine hediye ederiz.
İnşallah, inşallah.
Bir tane de kendime böyle Tişört aldım efendim.
Sweatshirt.
Sade böyle.
Hani sade beyaz X L'ini aldım. Böyle küfür küfür rahatça ederiz.
Evet. Evet.
Giyeriz. <laughs> Zaten hani ben seviyorum siyah beyaz renkleri.
<laughs> Ya bol olması iyi oluyor zaten.
Bir de iki tane kendime böyle gömlek aldım. Hani böyle beyaz tişörtler falan giydiğim zaman veyahut da hani ince tişörtler, böyle gömlekleri üzerine takıp gezmeyi çok seviyorum. Bu renkler de hoşuma gidiyor.
Güzel.
İki tane aldım. Bunlar da on euro tanesi. yirmi euro verdim bu iki gömleğe efendim. Hoşuma gitti.
Güzel.
Aldım geldim. İki...
Güle güle giyin.
Ercan Bey'e de şu gömleği gördüm. Çok hoşuma gitti efendim. on beş eurodan altı euroya düşmüş.
Evet.
Ha dedim gel Ercan bunu alalım dedim. Kaçırmayalım dedim. Bu gömleği de Ercan için aldık.
Güzel.
Hani dedim giyersin dedim. Giymezse de birine hediye ederiz. Al kızım. <laughs> Evet efendim.
<laughs>
Kızları e, e, böyle benim evimde birkaç tane vardı. Bozulmuş. Bana <clears throat> yoldan Sudenaz aradı ki anne bize maşa alır mısın diye. Ben de iyi tamam dedim. Öyle tesadüf gezerken hem de A E G'nin efendim bakın hem de bu marka A E G'nin e, bunu gördüm. Şok oldum fiyatı görünce. on beş euro, yirmi euroymuş. yirmi eurodan on beş euroya düşmüş.
Evet.
Hemen alıverdim. Hatta eve de geldi kızlar. Denediler. Çok diyor güzelmiş diyor. Bakın böyle bir şey.
Yani hemen sıcak ediyor.
<laughs> Hemen de ısıtıyor. Yani çok da güzel iyi bir şey çıkmış. Yani biraz önce denediler biz burayı yerleştirirken çok hoşlarına gitti.
Güzel güzel. Markası iyi.
Yani markası, kalitesi çok güzel.
Güzel o markası iyi. Evet.
Hele fiyatı süper süper. Bedava bedava. <laughs>
Bedava bedava. Tabii tabii bedava.
Evet efendim. Talha'ya hiçbir şey almadık. Daha önce Talha'yı almıştık.
Sen de McDonald's'ta yedin.
Anne video kapat, cipsleri alayım.
Aa, videoyu kapat da cipsleri alıp gideyim diyor.
<laughs> Zaten sen yiyeceksin.
Biraz sabredeceksin Talha'cığım.
Hadi.
Evet efendim, biz nereye gittik? Bunların hepsi Lidl'in değil mi? Yok, birkaç tanesi Aldi'nin, diğerleri Lidl'in efendim.
Evet. Aydın'ın. Evet.
Öncelikle biz Lidl'den başlayalım. Lidl'de bu hafta kabaklar vardı. Hani biz de böyle kızartıp sarımsaklı yoğurtlu yemeği çok seviyoruz kabakları. Böyle valla kaç kilo mudur bu nedir bilmiyorum.
Ya iki kilo var o rahat.
iki kilo var herhalde.
Var var.
Kabaklar hem de indirimdeydi. Fişini attık, arabada unuttuk.
Vallahi arabada unuttu.
Valla arabada unuttuk. Fişi bu da indirimdeydi efendim. Sebzeler gene bu hafta indirimdeydi Lidl'de. Kabak aldım. Valla fazla da bir şey tutmadı şu gördüğünüz kabak. Ondan sonra efendim dört, dört tane salatalık aldım Lidl'den.
Tamam. Dört tane salatalık.
E, tekrar Ercan bu salatayı çok seviyor.
Evet.
E, içinde her şey var işte. Aa, saysam hangi birini sayayım?
Güzel güzel, çok güzel o. Karışık.
Ercan kendine bir tane salata aldı. Bir tane üstleri niye batmış? Hep yağmurdan ıslandı.
Olabilir.
Biz de sildik ama gene de.
Yağmurdan yağmurdan.
Eh.
Olsun.
Efendim kaşar peyniri aldık kahvaltılık.
Peynir. Kaşar peyniri.
Gene kahvaltılık Talha bu peynirleri çok seviyor.
Sürme peyniri.
Bu da Gouda'nın sarı peyniri ama şey sürme.
Sürme, sürme peynir.
Cıvık peyniri Talha'cığım dur. Gene efendim ben Gouda markayı çok severim. Yani kaliteli oluyor. Bir tane pizza peyniri aldım.
Tuzla koyuyor bunları.
Şunları koyabilirsin anneciğim. Bir tane Tost peyniri aldım. Bu Aldi'nin yalnız. Bu peynirler dolaba girsin diye gösteriyorum.
Evet.
Bu Aldi'nin efendim.
Evet.
Bir tane de tost peyniri aldım. Oğlum şunları da koy. Bu da Aldi'nin. Ercan Bey kendine kahve sütü aldı. Ben kahve sütü kullanmıyorum biliyorsunuz.
Kahve sütü. Evet.
Bunu da kenara atalım. Hani size demiştim ya galeriden. O tatlı kayısılar var ya kayısılar. Hemen üç paket aldım, kalmamıştı. Fazla olsa fazla alacaktım.
Antalya.
doksan yedi sentli üç yüz elli gramı. Hatta bir paketini de kızlar yıkamışlar efendim.
He, ben yıkadım.
Talha yıkamış hemen bunun bir paketini oturmuş yemiş. Ay bir yiyeyim Ercan. Hmm.
Süper.
Süper. Vallahi süper. Al annesi.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Ben çok sevdim. üç paket alabildim sadece. Antalya'dan geliyormuş. üç yüz elli gramı doksan yedi sente. Vallahi bir paketi gitmiş.
Bedava.
Evet efendim, gerçekten gayet uygundu. Gene kiraz aldık. Biz bu sene kiraza doyduk efendim. Doyduk.
Aynen öyle. Yemedik diyemeyiz.
Vallahi doyduk. Vallahi ye, yemedik demeyelim, Allah çarpar. Gene indirimdeydi kiraz. Evde dün almıştık. Dün biz gene gittik biliyor musunuz Lidl'e?
<laughs> Gitmediğimiz gün yok ki.
Kimseler duymasın. <laughs> Gene böyle bundan daha fazlasını almıştım. Bugün gene aldık. Çünkü çocuklar okula falan giderken benim büyük olan işi azlık dozesinde meyve götürüyor. Ben mecburum, hani pahalı da ucuz da olsa biz bundan almak zorundayız efendim. Almışken bolca aldık. Valla bu da üç euro mu, üç yirmi beş mi, yirmi iki sent mi öyle bir şey tuttu.
O civarda bir şey tuttu işte ya.
Evet efendim, tekrardan Lidl'e, pardon Lidl, Aldi'de, Aldi'ye gittiydim. Aldi'den de böyle siyah üzümler aldım. Valla burası da bir kilo efendim. bir kiloya de beş yüz gram beş yüz bir kiloluk siyah üzüm aldım. Buraya da iki euro falan verdim efendim bu üzüme de.
Evet.
Gene Lidl'den iki tane böyle marul aldım.
Marul.
Yani salataya falan kahvaltıda yemesi de güzel oluyor bunun. Bir tane de ıspanak aldım efendim Lidl'den. Evet başka ha. Ee, biliyorsunuz biz ısıtma ekmeğini çok kullanıyoruz.
Ekmeklerimiz.
Hani hazır ekmek değil de biz bunu alıyoruz. Evde bu bagetleri tüketiyoruz.
Evet. Hem de taze taze oluyor.
Hem tazecik oluyor. Yarın benim oğlan işi e, sabahçı işe gidiyor.
İşe, iş, iş.
Onun için o biraz tam buğdaylı ekmeklerden götürmek istiyor.
Evet.
Ona iki tane bundan aldım.
Aynen.
Evet hızlı hızlı geçip. Aha düştü.
Olsun. Ah, ekmeği yaramaz mı?
Evet efendim bir tane patates aldım.
Patates.
Bir tane soğan aldım. Yani bir tane derken böyle bir paket.
Soğan, evet.
Evet. Ee, üç tane bu çipslerden aldım.
Bunlar bunlar Talha'ya arkadaşlar.
Talha çok seviyor.
Bize kalmıyor.
Evet. E, hatta üç, yani birisi nerede derseniz birisini arabada ben açtım. Bir kan şekerim düşer gibi oldu. İlk birazcığını yedim. O yüzden ağzı açık diye koymamışız.
Ne, ne kan şekeriymiş arkadaşlar.
<laughs> İki paket ondan aldık.
Hemen açıyor.
İki paket gene tuzlu. Biri tuzlu, biri paprikalı çips aldık.
Chips.
Hah, en sonunda işte bu kahveyi aldım.
Kahve.
Hani dedim evde vardı da yedeğime dedim bulunsun. Biz çok tükettiğim, özellikle ben çok fazla kahve tüketiyorum.
Bulunsun. Evet.
Bir tane kahve aldım ve mantar.
İki pakette mantar aldım efendim.
Evet, ben bunlara bayılırım arkadaşlar.
Ee, üç yüz elli gram mantarlar indirimdeydi.
Ben çok seviyorum.
bir otuz beşten altmış beşe mi yetmiş beş mi oluyor ne bileyim, siz hesaplayın.
Yarısı yani altmış, yetmiş.
İki tane de mantar aldık. Vallahi evin yolunu bulduk.
Yani para harcamadım, yoruldum ben. Para harcamaktan korkmuyorum.
Evet.
Ben yoruldum, yoruldum.
Yoruldum hayat, gelme üstüme.
Yoruldum hayat, gelme üstüme.
Dırın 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 dırın.
Arkadaşlar ne kadar zormuş, yemin ederim alışveriş ya. Vallahi bak ben her zaman her vlogumda söylüyorum. Para harcamak beni yormuyor. Bu alışveriş beni yoruyor, yoruyor.
Her neyse, bizden bugünlük bu kadar olsun mu?
Beni öldürdün yine Selma. Vallahi öldürdün Selma.
Haydi vedalaşalım mı?
Vedalaşalım mı?
Evet.
Beraber mi vedalaşacağız?
Evet.
Hadi güle güle Selma. <laughs>
<laughs> Evet dostlar.
Evet arkadaşlar.
Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Umarım hoşunuza gider. Bugün çarşıyı gezdik. Yarım yamalak bir şeyler çektim. Sonra alışverişle bitirdim. Sonda aldıklarımı sizlerle paylaştık.
Ben de hastalandım.
Artık kapatıyoruz. Bundan sonrası size kalmış. İzleyip izlememek, bizi eşinize, dostunuza tanıtmak. Ya umarım ki eşlerinize, dostlarınıza, tanıdıklarınıza bizden bahsediyorsunuzdur. Gerçekten ihtiyacımız var. Rica ediyorum, Allah için diyorum. Bakın Yüce Mevlam'ın ismini veriyorum.
Arkadaşlar ne olursunuz yalvarırım ben size.
And ediyorum.
Organikler görün şu Selma'yı artık, yalvarırım size.
Evet artık yani bizi de görün ya. Bu kadar ne yapalım sizin için?
Ben, ben yoruldum.
Amuda mı kalkalım arkadaşlar? Görün artık ya.
Ben yoruldum, ben yoruldum.
<laughs> Her neyse, şaka bir tarafa efendim. Seyreden de etmeyen de Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Gücünüz var.
Bizden bugünlük bu kadar.
Bu kadar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın ve ben